Alacakuş uçup duru. Efesine bakıp duru. Efem almış yatağını sırtından vurup duru.
Etme be kavruk.
Ben bu destanla nasıl baş ederim efendim?
Alacakuş uçmuş gitmiş. Benim atımda sen varsın. Baş edecek bir şey yok. Hayda!
Ben de. Damat beni verdiği ata.
Hadi şimdi bu destanı da yazsınlar gari.
Bagajlar şimdi gelmeye başladı.
Benim bagajım yok. Bir yere de yetişmem lazım ama gidemedim.
Niye?
Sizi belki gideceğiniz yere bırakırım diye.
Sağ olun, gerek yok. Ben bir araba kiralamıştım zaten.
Ha. Peki.
Size bir şey sorabilir miyim?
Lütfen. Lütfen.
Hani herkes bir şey söylüyor demiştiniz ya, bu anlattığınız şeyde, efsanede.
Hı hı.
Kimisi Sefirin kızı kaçtı, kimisi uçtu diyormuş.
Hı hı.
Yarıcının oğlu. O ne diyor biliyor musunuz?
Sancar mı? Bir şey demez. Susar. Bir adam da bir mevzuya sustu mu sorulmaz.
Niye sorulmaz?
Susan adamın bıçağı burada olur be Nare. Her gün deşer durur göğsünü. O yaraya da tuz basmak olmaz. Ama ben biliyorum. Sancar Sefir'in kızının ne öldüğüne ne uçtuğuna inanıyor. Onu terk edip Avrupa'ya gittiğine inanıyor.
Nereden biliyorsunuz? Yani neye inandığını nereden biliyorsunuz?
Yani hikayenin kahramanı Sancar benim hem ortağım hem de sadıcım. 8 yıldır yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Ben bilmeyeceğim de kim bilecek?
Peki. Memnun oldum. Sizi daha fazla tutmayayım.
Bir soru da ben sorayım. Uçaktayken sevdalılardan biri ölürse destan olur. Yaşarsa yalan olur dedin. Ne demek istedin?
Bir şey demek istemedim. Hani kimse kıza ne olduğunu bilmiyormuş ya. Benim artık kızıma bakmam lazım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.